Merhaba, bu videoda sana yorum yanlışı ve tahmin yanlışı nedenlerinden bahsedeceğim. Neden yorum yanlışı yaparız? Anlamsal nedenlerle ya da işlevsel nedenlerle. Anlamsal yanlış yapmamızın nedenleri okuma anlama zorluğundan kaynaklı olabilir. Okuma ve anlama zorluğuna sebep olan faktörlere bakarsak okumaktan kaçma, yani soruyu tam olarak okumadan cevaplamaya çalışma. Hızlı ve hatalı okuma, soruyu okurken acele ederek çok hızlı okumaya çalışma. Bu şekilde okuma yapıldığında sorunun anlaşılması zorlaşır. Sesli okuma, yani okurken seslendirme yapma, yavaş okumaya ve okuduklarını anlamada zorlanmaya neden olur. Tüm bu faktörler soruyu yanlış yorumlama olasılığını arttırır. Anlamsal yanlışın bir başka nedeni paragrafa yorum katmadır. Bu yanlışın nedeni sadece paragrafta verilenlerle yetinmeyip soruya ayrıca kendi yorumunu katmandır. Bu durumda paragrafın sana çizdiği çerçeveden çıkmış olursun. Bu da soruyu yanlış yorumlamana neden olur. Yorum yanlışının bir diğer nedeni de stratejik yani işlevsel yanlışlardır. Bunlar temel paragraf ve anlam bilgisi yokluğu, görsel anlamda donanımsızlık ve kalıp bilgisi yetersizliğidir. Temel paragraf ve anlam bilgisi yokluğu, temel düşünce, yardımcı düşünce, bulma gibi konulara ilişkin eksikliklerinin olması ve sorudaki vurguyu yakalamada zorluk yaşamandır. Görsel anlamda donanımsızlık. Grafikli ve haritalı sorularla ilgili yeterince soru çözmediysen grafiği ve haritayı yorumlamada güçlük yaşarsın ve doğru cevabı bulmada zorlanırsın. Kalıp bilgisi yetersizliğine bakarsak, farklı soru kalıpları ile ilgili örneğin devrik cümleli, tamamlamalı, öncüllü ve olumsuz yüklemli soru türlerinde yeterli deneyiminin olmaması soruyu yanlış yorumlamana neden olabilir. Geldik yanlış türlerinden sonuncusu olan tahmin yanlışına. Sınavda bir soruda olası yanıtları en az iki seçeneğe indirip farklı nedenlerle yanlış cevabı işaretlemenle sonuçlanan yanlışlara tahmin yanlışı denir. Tahmin yanlışlarının nedenlerine bakarsak yanlış telkinler. Örneğin iki seçenek arasında kalırsanız size en yakın gelen, gelen seçeneği işaretleyin ya da ilk aklınıza gelen seçeneği işaretleyin gibi fikirler kesin kanıtlara dayanmaz. Doğru olsalar bile sana bu tür bir telkin yerine daha sağlam bilgiler gerekir. Ders çalışma tarzının sınavın içeriğine uygun olmaması. Tahmin yanlışında bu durumun önüne geçmek için Y K S formatına uygun deneme sınavları çözmelisin. En az iki seçenek arasında kalarak seçtiğin ve yanlış sonuçlanan soruları bir kağıda not alarak hem tek tek dersler için hem de sınav deneyiminin tümünde kaç tahmin sorusuyla karşı karşıya kaldığını, hangi gerekçeyle bu cevapları işaretlediğini görebilirsin. Bu sorulardan kaç tanesini doğru, kaç tanesini yanlış cevapladığını bularak gerçek sınavda tahmin soruları ile ilgili nasıl bir performans gösterebileceğini öngörebilirsin. Hem böylece ilk aklına gelen seçeneği işaretlediğinde mi doğruyu buluyorsun yoksa farklı süreçler mi işliyor bunu öğrenebilirsin.
Örgütleme yokluğu. Öğrenilen bilgiler arasında bağlantı kuramamak ve neden sonuç ilişkisini anlayamamaya örgütleme yokluğu denir. Bu durumun önüne geçmek için konular arasındaki neden sonuç ilişkisini iyi kavramalısın. Ayrıca diğer yanlış türlerine, yani bilgi eksikliği, dikkat eksikliği ve yorumlama hatalarına bağlı olarak da tahmin yanlışı yapabilirsin. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Artık sorularda yapabileceğin yanlış türlerini öğrendin ve bunlara dikkat ederek soru çözmelisin. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.